Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde e, musibetlerin hikmetleri üzerinde durmaya çalışacağız. Evvel emirde Rabbimizin Bakara yüz elli altı, yüz elli beş, yüz elli altıncı ayetlerinde Rabbimiz وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ buyuruyor. Andolsun sizi biraz korkuyla, açlıkla, mallardan ve canlardan eksiltmek suretiyle deneyeceğiz. Sabredenleri müjdele diyor Rabbimiz. Bu ayeti kerime değerli kardeşlerim bu dünya hayatında bir kanun olarak vardır. Bu dünya hayatının kuralı, kanunu bizim bu yeryüzünde bulunuş amacımız, yani hikmetlerinden evvel emirdeki olanı imtihan ediliyor olmamız. E tabi imtihan adı üstünde e, biraz insanı zorlayacak, e, biraz insanı düşünmeye, çaba sarf etmeye, gayret etmeye itecek bir ortam olması gerekiyor ki imtihan olsun. Yoksa yani çok basit e, sorularla elbette ki imtihan yapılmaz. E, Bu noktada e, şimdi genel anlamda dedik musibetler üzerinde hani biraz durmak istiyorum. Şöyle bir hadis-i şerif naklediliyor Efendimiz'den. Dafiye misbahun nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin lambası yani kandili söndü diyor. Festerca'a. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam İnna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Hani demin okuduğumuz ayeti kerimede de yüz elli altıncı ayette e, imtihandan ve şeyden e, bahsedilirken Yüce Rabbimiz o sabredenleri müjdele diyor. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. O sabredenler ki başlarına bir musibet geldiğinde derler ki biz Allah'ın Allah'a aitiz, Allah'ın mülküyüz ve yine ona döndürüleceğiz diye özellikle o imtihanla bağlantılı olarak musibetten hani dedik ya bahsedeceğimiz için işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın lambası sönünce Efendimiz festerca'a yani inna lillah ve inna ileyhi raciun buyurdu. Fekalet Ayşetu, Ayşe annemiz de dedi ki bunun üzerine innema hâzâ misbahun. Ya Resulallah bu bir lamba, kandil yani bu. Yani bunda musibet mani demeye getirdi. Dolayısıyla siz inna lillah ve inna ileyhi raciun diyorsunuz dedi. Efendimiz de buyurdu ki kullu ma sa'el mu'mine fehuve musibe. Müslümanı üzen her şey musibettir.
Demek ki o ayeti kerimede de başlarına bir musibet geldiği zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun derleri Efendimiz bu hadisle bir anlamda pratik, pratize etmiş oluyor. Demek ki insanı üzen her şey musibettir. İşte örnekte görüldüğü gibi yanan lamba, yanan kandil sönse dahi. Ki nitekim bununla ilgili değişik hadisler de var. Değerli kardeşlerim, dünya imtihan dünyası olduğundan dolayı herkes istisnasız bu imtihana tabi tutulacak. Dolayısıyla başına musibetler gelecektir. Musibetleri genel anlamda şöyle ayırabiliriz ki alimlerimizden bazıları böyle ayırıyor. Öncelikle peygamberlerin başına gelen musibetler, müminlerin başına gelen musibetler, bir de inanmayan kafirlerin başına gelen musibetler. Yani bir kere şunu bilmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Yani bu dünyaya gelen kim olursa olsun, inanan, inanmayan, isterse peygamber olsun, herkes bakın başına herkesin musibet gelecek. Bir kere bunu başta bilelim. Hani bazıları sanki bu musibet sadece müminlere geliyor, mümin olmayanlara gelmiyor gibi algılıyor. Asla. Yani herkes istisnasız bu musibete düçar olacak. Peygamberlerin başına gelen musibetlerin amacı, hikmeti, peygamberlerdeki o örnek alacağımız mükemmellik, kemalatlarının ortaya çıkarılması için onlara Allah Celle Celaluhu musibet verir. Yani hani öyle ya, yani bir arabanın motorunun çekim gücü eniş aşağı veya düz yolda denenmez, yokuş yukarı vurulduğu zaman denenir. Bu nedenle peygamberlerin içerisinde bulunan o güç, o kemalat, o mükemmellik, o bize örneklik yönü ancak sıkıntılı, zor durumlarda ortaya çıkar ki nitekim Efendimizin hayatında bunları görüyoruz. Birincisi demek ki peygamberlerin başına gelecek musibetler bu, onların kemalatını bize göstermek, onlara uymamızı, örnek almamızı daha iyi sağlayacak örneklik tesis etmek. İkinci olarak değerli kardeşlerim, müminlerin başına gelen musibetler ki bunlar da iki türlüdür, iki kısma ayrılır. Bir, Müslümanı, mümini e, ilerlemesini, yani bir anlamda, bir anlamda inşallah önümüzdeki sohbetlerimizde bunu biraz değineceğiz. Yani bir anlamda mümin insan yapması, daha doğrusu yapabileceği bir takım hayırlar belki vardır.
Yani, yani diyelim mesela yardım edecek bir mümin, işte bir mümin e, ayda diyelim işte bir milyar lira, bin lira yardım etme gücüne sahipken efendim Müslüman tutup yüz lira veriyor mesela. Veya işte diyelim ki bir hayırlı işi daha iyisini, daha güzelini yapma imkanı varken ya tembellik edip az bir şeyle idare ediyor. İşte böyle davranan bir mümine Allah Celle Celaluhu bir musibet verir. Onun yani daha çok hayra, daha iyi, çok iyiliğe yönelmesini sağlamak için bir anlamda kamçı mesabesinde olan musibet vardır. Bir de bir de müminin Allah Celle Celaluhu'nun takdiri gereği herhangi bir kusuru olmayabilir. Derecesinin cennette daha yüksek makamlara nail olması için Allahu Teala bir takım musibetler verir. Demek ki müminin başına gelen musibetler de iki kısma ayrılıyor. Bir, gevşeklik gösteriyordu. Daha çok hayır, hasenat, iyilik yapsın diye gelir. İki, Allah katında derecesi daha çok yükselsin diye başına musibetler gelir. Zira gelen musibetler hem dereceleri yükseltir hem günahları siler biliyorsunuz. Üçüncü, kafirlerin, inanmayanların başına gelen musibetler de bunlar da iki kısma yine ayrılır. Ya e, bunların gitmiş oldukları yanlış yoldan, yanlış işlerden, yanlış davranışlardan vazgeçsinler diye vazgeçirmek amacıyla gelen musibetlerdir. Tabi buradan vazgeçti, geçti, anladı, anladı, anlamadığı zaman da sonunda Allah Celle Celaluhu tabi ileride dedim ya, inancımızın, itikadımızın bir parçasıdır musibet, bunu işleyeceğiz. Ondan sonra Allahu Teala kapıyı açar, her şeyin hatta kapısını açar. Bol bol verir, sonunda da bir vurduğu zaman kırar bitirir. Demek ki inanmayan insanların başına da iki türlü musibet gelecek. Bir, gittikleri yanlış yoldan onları vazgeçirmek için musibetler gelecek. İkincisi de buradan vazgeçmezlerse sonunda kırıp bitirmek, yok etmek için musibet gelecek. Şimdi sıkıntı dediğimiz zaman değerli kardeşlerim, musibet yani sıkıntı insanı üzen her şeydir. Yani mal eksikliği, efendim sağlıktaki eksiklik, razı olmadığımız evlatlar, razı olmadığımız eşimiz, eşlerimiz, işte maaşımızın azlığı, düşük sosyal konumumuz, yani insanı üzen, yoran her ne varsa biz buna sıkıntı diyoruz. Yokluğundan dolayı yani iç çektiğimiz, hasretine yandığımız her şey bir derttir, bir musibettir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, acaba bu musibet, bu acılar niye vardır? Niye hayatta her şey istediğimiz gibi değil? Neden işte para, güzellik, rahatlık bol yerinde değil? İşte niçin bu hastalıklar, niye bu depremler, niye koronavirüsleri, niye bu efendim ekonomik darboğaz, şu bu neden var?
Acaba niye her şey tam değil, emniyet mükemmel değil, korku yok, fakirlik, hastalık, ölüm, dert, hüzün, bunlardan kurtulup bunların olmaması niçin yok da bunlar var yani? Tüm bunlarla ilgili değerli kardeşlerim, e, bu niyeler, yani niye var, niye yoklar aslında inançla ilgili sorunlardır. Şimdi bunları biz açıklamaya biraz gayret edelim. Değerli kardeşlerim, gündelik hayatta hepimizin malum kullandığı, bindiği araçlar vardır, arabalar vardır. Arabaların yapılış amacı, yapılış hedefi, gayesi arabanın bizi götürmesi. Yani araba gitsin diye araba üretilir. Fakat arabalarda bir şey daha vardır. Fren dediğimiz olay. Fren de araba dursun diye yapılır. Yani frenin varlığı arabanın yapılışına tamamen aykırıdır. Çünkü araba gitsin diye yapılır. Fren araba dursun diye üretilir. Şimdi arabanın yapılışına aykırı olan fren, arabada olması, frenin arabada bulunması acaba şer midir yoksa hayır mıdır? Demek ki frenin varlığı araba için değerli kardeşlerim bakın yararlıdır. Her ne kadar arabayı durdursa da, arabanın yapılış amacına aykırı olsa da yararlıdır. Zira fren araba binicilerinin, arabaya binen şoför, yolcu vesaire, onların selametini ve arabanın kullanılabilmesi için vardır. Öyleyse mutlak sıkıntılar, dertler, insanı rahatsız eden yani musibetler, kişiyi üzen işte tasalar, korkular, fakirlik, hoşa gitmeyen ev, zorlu efendim eş, sıkıntılı çocuklar, kısaca insanı sıkıntıya sokan ne varsa tüm bunlar arabanın freni konumundadır. Frenin yokluğuyla araba ve binenler nasıl ki kurtulamazlar, tehlikeye girerlerse bizlerde de durum aynen böyledir. Yani dikkat edin, dert ve musibetler bizim sağlığımız, emniyetimiz, güvenimiz içindir. Şimdi tabii hoppala diyeceksin ya böyle iş olur mu? Evet. Musibetler değerli kardeşlerim Rabbimizin bize verdiği gizli nimetlerdir. Nitekim Lokman suresi yirminci ayette ve esbaga aleykum ni'amehu zahireten ve batine diyor Rabbimiz. O Allah size açık ve gizli nimetlerini bol bol yaymıştır. Üzerinize bol bol dağıtmıştır diye bu musibetlerin <clears throat> işte bahsedilen gizli bu ayeti kerimede gizli nimetlerden olduğunu alimlerimiz söylüyor. Şimdi değerli kardeşlerim, nimet, bu musibetlerin e, bazı hikmetleri bu anlattığımız şekildedir. E, şu da bu noktada söylenebilir ki bu Hoca Efendi'den e, okumuştum, hoşuma gitti bu da. E, normal şartlarda suyun yani insanı sürükleyip götürmesiyle insanın suda yüzmesi arasında çok büyük bir fark vardır. Malumunuz birinci durumda su adamı sürükler götürürse adamı boğar öldürür. Ama eğer insan suda yüzerse ondan istifade eder, hedefine, amacına gider. Bizim başımıza gelen musibetler de tıpkı sel gibi, su gibidir. Eğer biz bu musibetlerden e, Kur'an ve sünnetin bize gösterdiği, öğrettiği bilgileri öğrenerek, yani bu musibetlere dalarsak, bu musibetler bizim Allah katında yükselmemize, dünyevi ve uhrevi anlamda bir takım faydalar elde etmemize sebep olurken, ama Kur'an ve sünnetin öğretilerine kulak asmadan musibetlere dalarsak, bu musibetler bizi mahveder, bizi öldürür değerli kardeşlerim. Musibet akidemizin dedik ki bir parçasıdır. Doğru anlaşılmayan musibetin konusu Allah'a karşı, cümlemizi Rabbim muhafaza etsin, suizan dediğimiz Allah hakkında kötü düşünmeye, yani Allah'tan razı olmamaya, onun hakkında suizan beslemeye bizi götürür. Musibetin iyi anlaşılmaması insanı Allah'a karşı suizanda bulunmaya götürür ki suizan çok büyük günahlardandır. Allah göstermesin arkası küfre kadar varan bir günahtır. Ki büyük günahlar değerli kardeşlerim iki kısma ayrılır. Hani bir açık günahlar var, bir gizli günahlar var. Mesela diyelim ki içki içmek, işte hırsızlık yapmak, gıybet etmek, ara bozmak için laf götürüp getirmek, e, efendim e, gizli büyük günah, bunlar açık günahlara girer. Gizli büyük günahlarsa Allah hakkında işte suizanda bulunmak, Allah'ın mekrinden yani tuzağından emin olmak, Allah'ın rahmetinden ümit kesmek gibi günahlar da gizli büyük günahlara girer. Ee, bu noktada işte musibetler demek ki doğru anlaşılmadığı zaman e, insan Allah hakkında suizana düşer. Büyük günaha girmiş olur. Bu noktada Yüce Rabbimiz Secde yirmi birde buyuruyor ki وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Andolsun ki onlara büyük azaptan önce yakın azabı tattıracağız ki dönsünler diye.
Burada yakın azap dünyada başımıza gelen deminden beri saymış olduğumuz her türlü sıkıntının adıdır. Azap buna denir. Büyük azapsa cehennem azabıdır. Demek ki Rabbimizin bakın bize dünyada bir takım sıkıntılar, dünyada bir takım azaplar tattırmasındaki sebep insanların yanlıştan, yanlış yoldan, yanlış ameller ve eylemlerden dönmesini sağlayarak ahirette daha büyük azaba düçar olmamalarını bir yerde temin etmektir. Rabbimiz dünyadaki azabı çok hafif olduğunu, her ne kadar dünyada da adına azap desek de bu azabın hafif olduğunu ve in yemseskallahu bi durrin felâ kâşife lehu illâ hu, eğer sana bir zarar dokunursa o zararı ancak o açar diye, malum dokunmak şöyle elimize hani bir yere işte mesela diyelim işte bir şey sıcak mı olduğunu şöyle elimizi dokunarak anlarız. Ha, hafif bir dokunma. Yani dünyadaki başımıza gelen aslında azaplar bir anlamda böyle bir dokunma mesabesindedir. Tabi ahirete nazaran. Dünya azabı dokunma kabiliğinden olduğu için geçicidir. Bu yüzden yakın azap dediğimiz olay dünyadaki azaptır ve büyük azap ise yani ahiretteki azaptır. Dünyadaki sıkıntılar insanların yani başına gelen musibetler, başına gelen bu azaplar insanların yanlış yoldan, yanlış işlerden, yanlış inançlardan, yanlış davranışlardan dönmelerini Rabbimiz rahmeti ve merhameti gereği temin etmek için vardır. Böylece insanlar yanlıştan dönerek bir anlamda cennete girsinler, dünyada da cennetteki bir hayat gibi bir hayat yaşasınlar için vardır. Değerli kardeşlerim, bakınız musibetlerin Peygamber Aleyhisselam'ın lisanında da bize gelişi şöyle anlatılır, amacı, hikmetleri. Ma yazalul belâ'u bil mu'mini vel mu'mineti fi nefsihi ve veledihi ve malihi. Bakın, bela ve musibet gerek kadın gerek erkek müminlerden bela ve musibet. Bakın canında, vücudunda, malında, evladında, Müslüman erkek ve kadında bu can, mal, evlatta eksik olmayacak, daima bulunacaktır. Hatta yalqallaha ve ma'li hatiya. Allah'ın huzuruna üzerinde bir günah, bir hata kalmaksızın çıkıncaya kadar mümin erkek ve kadının canında, malında, evladında bela ve musibet eksik olmayacak. Bakın dünyanın en başta okuduğumuz ayette kanunu dedik, imtihandır.
Ve bu kanun bakın Efendimiz tarafından da tefsir edilerek, yani gerek mal canımızda, bedenimizde yani hastalıktır, sakatlıktır vesairedir, gerek malımızda işte artması, eksilmesi, yok olması, kaybolması, gerek evladı iyalimizde canımızı sıkmasından tutun ölmesi vesairesine kadar. Bütün bunlar mümin erkek ve kadının başından Allah'ın huzuruna üzerinde bir hata kalmaksızın çıkıncaya kadar devam edecektir. Öyleyse gelen bela ve musibetler mevcut halimize, özellikle değerli kardeşlerim, kendimize bakarken başımıza gelen bela ve musibetler, hani müminin başına gelen bela musibetler iki kısma ayrılıyordu ya. Birincisi dedik onu daha iyiye, daha güzel işler yapmaya itmek için bir, bir anlamda kamçı mesabesinde kamçı görevi gören musibetlerdi dedik. Bir de dereceleri yükseltmek için gelen musibetlerdir. Öyleyse biz başımıza bir musibet bizimkine gelirse, kendimize geldiğinde Allah bana bu musibeti demek ki yanlış yaptığım bir hatam var, bir eksiğim var, bir kusurum var. Onun için Allah bana bunu verdi diye kendimize suizan bir anlamda edeceğiz. Ve nerede yanlış yaptım, nerede hata ettiğime bakacağız. Ama karşımızdaki bir müminin başına bir bela musibet geldiği zaman, ha Allah bu bela ve musibetle bu kardeşimizin derecelerini yükseltiyor, makamını yükseltiyor, buna merhamet gösteriyor diye olumlu bakacağız. Yani kendimizi tezkiye etmeyeceğiz yani. Ha bize de öyle olabilir, ayrı bir konu ama bizim başımıza gelen musibete bakışımız, ben nerede yanlış yaptım? Karşımızdaki insanın başına gelen musibete de ha Allah bunun derecesini yükseltiyor, makamını yükseltiyor gözüyle bakacağız. Demek ki bela mümin erkek ve kadınlarda dediğimiz gibi canımızda, malımızda, evladımızda kesinlikle Allah'ımızın huzuruna tertemiz çıkıncaya dek devam edecektir. Bu bir. Bir diğer hadislerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, İzâ arâdallâhu bi abdihil hayra. Bakın yine dedik ya, Kur'an ve sünnet perspektifinden, Kur'an ve sünnet gözünden musibetlere baktığımızda o musibetlerden dedik istifade ederiz. Kur'an'a ve sünnete kör davranır. Kur'an ve sünnetin bize öğrettiklerini öğrenmeksizin bela musibetlere bakarsak o musibetler sel gibi bizi boğar, önüne alır, sürükler götürür. Bakınız Efendimiz diyor ki اِذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِعَبْدِهِ الْخَيْرَ.
Allah bir kuluna hayır murad etmek istiyorsa, hayır vermek istiyorsa accele lehul ukubete fid dünya. Onun dünyada cezasını, azabını, ukubetini peşin verir. Yani Allah kime hayır murad ediyorsa dünyada onun cezasını çabucak verir. Dünyada demek ki müminler olarak tabii bu konu bizi ilgilendi. Müminlerin başımıza gelen musibetler tabii kafirin de başına gelir dönerse onun da hayrını istemiş olur. O da ayrı bir konu. Başımıza gelen musibetler Allah'ımızın hakkımızda hayır murad ettiğini gösterir. Ve izâ arâdallâhu bi abdihi şerre emseke anhu bi zenbihi. Ama Allah bir kulun şerrini murad ederse onun yaptığı kötülükten dolayı, günahından dolayı yani başına gelecek azabı tutar. Hatta yuvafiye bihi yevmel kıyame, kıyamet gününde taslaman vermek için. Ve değerli kardeşlerim, şu hadisimizle bugünkü sohbetimizi noktalıyoruz. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki yine ma yusibul mu'mine min şevketin fema fevkaha, bir Müslümana bir diken batması veya daha az veya daha yukarıda olabilir. Bir diken batması musibeti dahi illa rafa Allahu biha derece, mutlaka Allah o musibetle o Müslümanın derecesini yükseltir. Ev hatta anhu biha hatiye, ya da o musibetle o gün Müslümanın günahını siler diye Efendimiz Müslümanın başına gelen musibete bu şekilde bakmamızı bize öğretiyor. İnşallah önümüzdeki sohbetimizde yine bu kaldığımız yerden musibetlere ilgili sohbetimize devam edeceğiz. Rabbim cümlemize e, musibetleri Rabbimizin istediği şekilde anlamayı ve Kur'an sünnet gözlüğüyle olaylara bakmayı nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Tamam mı?